Vedat Özcan, araştırmacı yazar, Samsunlu. Cemil Meriç'te aydın eleştirisi yüksek lisans tezi yapan bir arkadaşımız. Bir reorganizasyon ve tahrif faaliyeti olarak Dinler Arası Diyalog isimli kitabı yayınlanmış. Hikayelerde Karakter Eğitimi isimli derlemesi var. Şu anda ise basım aşamasında olan Entegre Muhafazakar isimli kitabı. Ayrıca çeşitli gazete ve dergilerde makaleleri yayınlandı. Araştırmacı yazar Vedat Özcan, Cemil Meriç ve Türk Aydını üzerinde duracak. Fakat ben biraz önce de Cafer Bey'de olduğu gibi soruyla başlamak istiyorum. Aydın olmak için önce insan olmak lazım diyor Meriç. İnsan mukaddes olandır. İnsan hırlaşmaz. İnsan konuşur, maruz kalmaz, seçer. Aydın kendi kafasıyla düşünen, kendi gönlüyle hisseden kişi. Aydını aydın yapan uyanık bir şuur, tetikte bir dikkat ve hakikatin bütününü kucaklamaya çalışan bir tecessüs. Aydının görevi karanlıkları aydınlatmak. Yazık ki o da kavganın içinde. Sokaklarda kardeşleri, çocukları boğazlaşırken soğukkanlılığını nasıl koruyabilir bir aydın? Evet ama görev görevdir. Önce kafalardaki keşmekeşi dağıtmaya, metafizik birer zillet olup çıkan kaypak, hain mefhumlara ışık tutmaya çalışmak. Aydın olmak budur. Kelimeleri tarif etmek aydın olmanın ta kendisidir. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkürler. Sesim geliyor mu bu şekilde? Mikrofonu buraya bıraksam. Tamam. Şimdi öncelikle öncelikle böylesine e, güzel bir topluluğa hitap etme fırsatını tanıdıkları için emeği geçen herkese teşekkürü borç biliyorum. E, bugünden beri Cafer Bey ile birlikte şahidiz. Hakikaten e, cansiparane bir koşuşturma var. Başta Ali Bey olmak üzere, e, Sayın Okul Müdürümüz olmak üzere e, kendilerine teşekkürü borç biliyorum. Aslında bendeniz kelamı ile değil de daha çok kalemiyle derdimi e, daha iyi anlatabildiğime inanırım. Bu yüzden konuşmam boyunca e, sürçülisan edersem peşinen affola diyorum. Cafer Bey e, bana bu konuşma davetini ilettiğinde açıkçası kabul edip etmemekle tereddüte düştüm. Çünkü Cemil Meriç gibi düşünce dünyamızın zirvesinde olan bir şahsiyet hakkında söz söylemek benim için acaba bir haddini aşma mıdır, değil midir onu düşündüm. Umarım konuşmam süresince korktuğum şey gerçekleşmez ve sizleri sükût hayale uğratmam. Bunu küçük bir dua olarak da kabul edebilirsiniz. Cemil Meriç'le ben şimdi arka sıralarda genç yüzler görüyorum.
T R T'de on iki on üç yaşlarındayken T R T'de, siyah beyaz T R T'de yayınlanan bir belgeselinde karşılaşmıştım. Şimdi o yaşlarda bir çocuğu düşünün. Bir ama ama müthiş üreten bir insan, okuyan, okutan, öğrencileri olan, e, açıkçası e, etkilenmemek mümkün değildi. Hani biz eğitimciler çok şikayet ederiz ya medyanın e, gençlik üzerindeki olumsuz etkisinden. Bu da e, gençlik üzerindeki olum, olumlu etkilerinden biri olarak hafızalarda kalıversin. Babam beni her hafta sonu pazara gönderirdi. Evin pazar alışverişini ben yapardım. Ev, evde herkesin bildiği bir sır vardı. Ben pazar alışverişinden harç, e, para arttırıp kitap alırdım. Mestan amcamız vardı yaşadığımız kasabada. O hafta sonu Mestan amcaya uğradım pazardan sonra. Amca dedim, bana bir Cemil Meriç kitabı verir misin? O da bana Bu Ülkeyi verdi. İyi ki o kitabı vermiş. E, bu ülkeyi okuyan aslında ne demek istediğimi çok iyi anlar. Biz Cemil Meriç'te ne görüyoruz sorusuna ya da sen Cemil Meriç'te ne görüyorsun sorusuna cevap verdiğim zaman ben diyorum ki bu ülkede Cemil Meriç'i görüyorum. Bu ülkede Cemil Meriç'in heyecanı, bu ülkenin heyecanını görüyorum, telaşını görüyorum, kavgasını görüyorum, öfkesini görüyorum, hayallerini görüyorum. Cemil Meriç'e baktığımda ben bu ülkenin sanatına, edebiyatına, şiirine, musikisine, mimarisine, velhasıl kültürüne olan saygıyı, dahası aşkı görüyorum. Cemil Meriç'te ben bu ülkenin pişmanlıklarını görüyorum, umutlarını görüyorum, geçmişini görüyorum, tarihini görüyorum, geleceğine dair beslediği umudu görüyorum. Cemil Meriç'te ben bütün bunların ötesinde düşünceye sadakati görüyorum. Bu yönde harcanan bir ömrü ve bitmeyen, dinmeyen bir heyecanı ve en önemlisi aydın namusunu görüyorum. Bugün bizim aradığımız, eksikliğini en çok hissettiğimiz şeylerden biri bu değil mi sizce? Aydın namusu, aydın duruşu. Bakın ne diyor Cemil Meriç? Bir çağın vicdanı olmak isterdim. Ne büyük bir ideal. Bir çağın vicdanı olmak isterdim. Bir çağın, daha doğrusu bir ülkenin diyor. İşte bu ülkede bu Cemil Meriç, Cemil Meriç de bu ülkeyi görüyorum diye derken aslında aynı zamanda onun idealini de seslendiriyor. Ne diyor? Daha doğrusu bir ülkenin vicdanı olmak isterdim diyor. Cemil Meriç'in düşünce serüveni aslında bütünüyle bu çabayla geçmiş. Bu ülkenin vicdanı olmaya çalışmış Cemil Meriç. Bakın bununla bitirmiyor. Niçin bu ülkenin vicdanı olmak istiyor? İdraklerimize vurulan zincirleri kırmak, yalanları yok etmek. Türk insanını, bakın bunu söylediği dönemi iyi düşünün.
Yani hepimizin seksen öncesi dediğimiz dönem. Türk insanını Türk insanından ayıran bütün duvarları yıkmak isterdim diyor. Bakın yine büyük bir idealle karşı karşıyayız. Aslında büyük bir cesaretle de karşı karşıyayız. Ne demek istediğimi ilerleyen e, dakikalarda yapacağım alıntılarla daha iyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi Cemil Meriç benim için aslında düşünceyi dirilten adam. Ne demek istiyorum? Onun satırlar arasında gezinti yaparken yüzyıllar öncesine gidersiniz. Ama öyle bir gidiştir ki bu, üslubuyla, üslubuna yansıyan heyecanıyla sizi asırlar öncesine götürür, o günü yaşarsınız. Dreyfus'tan bahsediyor, Dreyfus'u yaşarsınız. Emile Zola'yı mı anlatıyor? Emile Zola'yı karşınızda görürsünüz. Bu samimiyettir. Ben Cemil Meriç'te samimiyeti görüyorum. Şimdi sizi savurur Cemil Meriç. Nasıl bir savuruştur? Cafer Bey Alev Alatlı'dan bir alıntı yaptı. İşte öyle bir savuruştur. Kızarsınız, öfkelenirsiniz, şaşırırsınız. Sorulan sorulara cevap veremezsiniz, on beş tane daha kaynağa gidersiniz. Ben yüksek lisans tezimi hazırlarken Cemil Meriç kitaplarını bir kenara bıraktım. İkisini üçünü okuduktan sonra felsefe tarihi okumak zorunda kaldım. Çünkü iki sayfada kırk tane filozof isim geçer. Bilmezseniz anlamazsınız. Yani Cemil Meriç aslında belli bir seviyenin üstüne hitap eder. İdealinin büyüklüğü de, idealindeki büyüklük de burada zaten. Cemil Meriç bir, müne, bir münevverde, bir aydında, bir entelektüelde, artık ne derseniz deyin, meşrebinize, inancınıza, ideolojinize, hayatınıza bakışınıza göre bir aydında bulunması gereken en önemli özellik Cemil Meriç'e göre cesarettir. Ve o cesareti Cemil Meriç kendisi taşıyor zaten. Kanıt mı istiyorsunuz? İşte kanıtı. Bakın yine bu aktaracağım sözü söylediği dönem seksenli yılların e, o çatışma ortamı. Ne diyor bakın? İzimler idraklerimize giydirilmiş deli gömlekleridir. İtibarları menşelerinden geliyor. Hepsi de Avrupalı. Bu sözleri sarf ettiği o dönem, biraz önce ifade ettim. Milletin e, bu ülkede e, hiç kimsenin izimsiz yaşamadığı bir dönem. Herkes kendini bir izimle tanımlıyor. Bakın bunu söylemek demek, kendi kendini insanın düşünce dünyasından aforoz etmesi demek. Cafer Bey bunu aslında ifade etti biraz önce. Tekrara düştüm, özür dilerim. Cemil Meriç ne yapıyor? Cemil Meriç cinnetten intihara sürüklenen bir topluma ne diyor? Düşünceye sığın diyor, düşünceye. Bunu söyleyebilen büyük bir adam. Düşünceye sığın diyor. Cemil Meriç'in eserlerinde bazı alıntılar görürsünüz. Biraz önce Cafer Bey dedi ya, düşüncenin gökkuşağıdır Cemil Meriç. Evet, hakikaten öyledir. Alır. Kimden olursa olsun alır. Bakmaz, meşrebine bakmaz, inancına bakmaz, ideolojisine bakmaz. Şayet bu ülkeye bir faydası dokunacaksa, bu ülkenin düşünce hayatına bir nebze olsun katkıda bulunacaksa hiç düşünmeden alır. alır. Bakın al, yaptığı alıntı Tevrat'tan.
Ve Yehova, bunların hepsi tek kavim dedi. Konuştukları dil aynı. Giriştikleri işi yarıda bırakacağa benzemiyorlar. Gelin de toprağa inelim, dillerini ayıralım şunların. Birbirlerini anlayamaz olsunlar. Ve Ademoğulları kentlerini kuramadılar. Oraya Babil dendi. Babil yani karışıklık. Bakın bu alıntıyı Bu Ülke e, kitabında Babil bölümünün başına e, yerleştirmiş. Yaptığı alıntıyla bile size mesaj verebilen bir insan. Titretiyor insanı. Bu kitabı yazdığı dönemde biraz önce ifade ettim. Herkes herkesin gırtlağına sarılmış vaziyette bu ülkede. Aslında bize bir Babil kulesine dönen ülkeyi anlatıyor Cemil Meriç. Düşünce serüvenine baktığımızda. Bunu kafalarımıza vura vura anlatıyor. Hem de ne anlatış. Sağ ve sol arasındaki o acımasız mücadelenin, belki de savaşın demeliyim, olanca şiddetiyle yaşandığı bir dönemde sağında, solunda her iki kelimenin ve kavramın da bizim dünyamıza ait olmadığını haykırabilecek kadar cesur bir insan. Şimdi bugün yazıp çizen insanları düşünelim. Kendimi de dahil ediyorum. Hesapsız, kitapsız, ivazsız, yarın ne olacak diye düşünmeden yazan kaç kalem var? Var mı Allah aşkına? Yok. Herkes bir şeylerin hesabında. Maalesef böyle. Cemil Meriç belki bu benim idealize ettiğim aydın tipinin son temsilcilerinden bir tanesi. Hiçbir hesabı yok. Bakın birazdan anlatacağım, yalnızlıktan şikayet ediyor. Neden yalnızlıktan şikayet ediyor? Çünkü söyledikleri acıtıyor. Söyledikleri kanatıyor tabiri caizse. Eğer bir yazar, bir aydın, bir düşünce dünyasında iddiası olduğunu iddia eden bir kişi eğer acıtmıyorsa, kanatmıyorsa, titretmiyorsa o yazdıklarının tamamını alsın çöpe atsın. Haksız mıyım? Sizi düşünceden düşünceye sevk etmiyorsa, ben yanlış mı düşünüyorum acaba sorusunu sordurmuyorsa o insanın yazdıklarının hiçbir anlamı yok bence. Şimdi Cemil Meriç için mefhumlar, kavramlar çok önemli. Yalnız şöyle bir e, algı oluşmasın. Vereceğim örnekler daha çok e, yabancı dilden dilimize girmiş kavramlar. Şöyle bir şey yok Cemil Meriç'te. Yani bu dil benim, e, bu kelime benim dilime batıdan geldi, o yüzden karşıyım gibi bir algı oluşsun istemiyorum. Aslında kavramların bizde yarattığı mantaliteyi tartışıyor Cemil Meriç. Yani o mantalitenin yol açtığı olayları, e, olayları, sonuçları tartışıyor. Şimdi bunlara, bu kavramlara maskeli haydutlar diyor Cemil Meriç. Bunları hafızalarımızdan kovmak lazım. İki tanesini biraz önce söyledim. Sağ ve sol. Dedim ya, Cemil Meriç e, tehlikeli sularda gezmeyi seven bir insan düşünce dünyasında. Bakın, kovulması gereken iki kavramdan daha bahsediyor. Gericilik ve ilericilik. Düşünce hayatı bu mülevves kelimelerin esaretinden kurtulmakla başlar. Düşünce hürriyeti ve düşünce namusu diyor.
Cemil Meriç'i yavaş yavaş e, düşünce hayatında konumlandırmaya başlayabildik mi bilmiyorum. Yani Cemil Meriç'i sağda aramayın. Cemil Meriç'i solda aramayın. Cemil Meriç hayatının, düşünce hayatının, gençliğinin, <clears throat> o coşkulu döneminin, dönemindeki Marksist tutumunda ya da karakolda Marksist olduğunu haykırdığında e, zihninizde belirecek o figürde aramayın. Cemil Meriç ne Marksist, ne sağcı, ne solcu, ne İslamcı. Cemil Meriç kelimenin tek anlamıyla bir düşünce adamı. Düşünce adamı Cemil Meriç'e göre Araf'ta yaşar. Ne cennettedir, ne cehennemdedir. Cemil Meriç benim gözümde de Araf'tadır. Aynen ülkem gibi. Benim ülkem batılı mı? Benim ülkem doğulu mu? Benim ülkemin fikir dünyası bu topraklardan mı besleniyor? Benim ülkemin fikir dünyası bu topraklara bir çare mi üretiyor? Araf'ta değil miyiz? Aynen Cemil Meriç gibi. Cemil Meriç en büyük sıkıntısını şunda çekmiş. İdeolojilerin deli gömleğini giymiş düşünce adamlarının sıkıntı yaratacağını söylemiş. Bütün ızdırabı bu. Eğer diyor bir soruna çözüm bulmak istiyorsanız düşünce adamı olarak at gözlüklerinizi çıkaracaksınız. Objektif bakacaksınız. Anlaşılır bir dille ifade etmeye çalışıyorum. Objektif bakamayanın, objektif bakamayanın ürettiği sonuç da subjektiftir. Hiçbir işe yaramaz. O senin kendi hayal dünyandaki, ütopyandaki çözümdür. Bir ütopya olarak kalır. Cemil Meriç sağa da aynı uzaklıkta, sola da aynı uzaklıkta, dine de aynı uzaklıkta, dine inanmayana da aynı uzaklıkta. Düşünce boyutunda ifade ediyorum. Kişisel olarak ifade etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Cemil Meriç'in kişisel tutumundan bahsetmiyorum. Bir düşünce adamı olarak Cemil Meriç'ten bahsediyorum. Cemil Meriç mesela bir kapitolümüz bile yok diyor. Bilirsiniz hani barbarların Romalıları Roma'yı işgal ettiklerinde o büyük e, mabetten barbarları kovan kazlardır Romalı askerler uyurken. Bu örneği verir bu ülkenin kitabının e, arkasında, kaneviçesinde. Ve şunu söyler. Tarih eserlerini iki defa önermiş. Önce trajedi, sonra komedi olarak. Roma'nın kazları heybetli bir trajedinin kahramanıydılar. Bizimkiler, bizimkiler tatsız bir komedyanın aktörleri. Bunu söylüyor Cemil Meriç. Evet, bizimkiler hakikaten tatsız bir komedyanın aktörleri. Evet, ben e, sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sözün çoğu e, söylenmiş olmak için söylen, söylenir. Cemil Meriç'i okumanızı tavsiye ediyorum. Cemil